Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. üç Nisan Çarşamba günü analizleriyle karşınızdayız. Uzun bir süre oldu arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş gün falan oldu. E, video çekmiyoruz. Kamera karşısına geçmiyoruz. Arada bir Spor Toto değerlendirdik. Onun dışında milli arada hiçbir şekilde video çekmedik arkadaşlar. Misli gruplarımızda hiçbir şeye bulaşmadık. Sadece standart grubumuzda ufak ufak eğlencelik iki günde üç günde bir kuponlar yaptık. Ama milli ara bitti. Hızlıca başladık. Pazartesi salı için video çekemedim. Bazı işlerim vardı. Çarşamba günü videosunu çekiyorum ve bundan sonra her gün videolar gelecek değerli dostlar, eskisi gibi. Şimdi her ne olursa olsun ligler güzel de olsa, kaliteli maçlar da olsa rakamları ufak tutacağız arkadaşlar. Çünkü hafta sonu mücadeleler oynandı. Şimdi hafta içi, hele ki bizim ligimizde oynanacak karşılaşmalar varsa milli ara dönüşü temkinli olmakta fayda var. Normalde zaten bizim lige temkinli olmamız gerekiyor ama e, bir de milli ara dönüşü olunca hepten sıkıntı çıkıyor. Ee, öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden beğenileri rica edeceğim. Beğeniler biliyorsunuz bizler için çok önemli. YouTube bunları bizden istiyor. Diyor ki arkadaşım, izleniyorsan, video çekiyorsan izleyicilerinden beğeni rica et. Çünkü sen ne kadar yüksek beğeni alırsan biz seni o kadar yukarılara taşırız. Daha çok insana ulaştırabiliriz. O yüzden beğenileri yapmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da yorum yazabilirsiniz. Abone değilseniz kanalda abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Ekranda çıkıyor zaten. Bildirimleri de açabilirsiniz. E, paylaşıyoruz. Bazen görsel paylaşıyoruz. Onlar da direkt size düşer. Şimdi arkadaşlar bugün için beş tane karşılaşma seçtim. İdeal tercihler var. Yüksek oranlı tercihler var. Hepsini değerlendireceğim. Ama kısaca bir WhatsApp gruplarımızdan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Mart ayını kapattık. Yine kârda kapattık. Ee, Nisan ayına geçtik. Nisan'ın üçünün videosunu çekiyorum ve Nisan'da pro gruplarımız, pro dediğimiz yurt dışı misli gruplarımız ki e, zaman zaman artık yurt içi misli de vermeye çalışıyoruz. Orada sadece misli veriyoruz ve misli grubuna gelen arkadaşlarımız bir alt seviyeye grupları da almış oluruz. Mesela iki tane grubumuz var. Bir standart grubumuz, bir pro grubumuz. Standart grubumuzda ne oluyor? Günün standart kombineleri işte iki oranlı, beş oranlı, e, nasıl diyeyim yüzde altmış altmış beş gelme ihtimali olan kuponları paylaşıyoruz. Orada düşük bütçelerle oynuyoruz. yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira gibi. Misli grubumuzda beş bin liralar, yedi bin liralar kadar çıkıyoruz. Mesela cumartesi günü dört bin T L önerdik. Pazar günü beş bin T L önerdik. Pazartesi günü bülten biraz sıkıntılı diye iki bin T L önerdik. Salı günü iki bin T L önerdik. İlk maçımız geldi. Galatasaray kazanırsa yine bin lirayı cebimize koyacağız. Ve sadece biz Nisan ayında gruplarımızı yeniledik. Ee, Nisan ayında daha henüz üç Nisan olmasına rağmen beş bin altı bin T L karları gördük. Grup giriş ücreti arkadaşlar e, bunun altıda biri kadar. Yani ayın birinde gruba gelen bir arkadaşımız grup ücretinin dışında üç katı dört katı kadar da kar etmiş durumda. E, bu şekilde de ilerliyoruz. Yani WhatsApp Pro grubumuzda hiç zarar etmedik şu güne kadar. Şükürler olsun. Gelmek için ne yapıyorsunuz? Ekranda görmüş olduğunuz altta geçen yazıdaki WhatsApp numarasına mesaj atabiliyorsunuz ya da açıklamalar kısmında linkimiz var. İşte Telegram var orada, WhatsApp var, Instagram var. Her yerden bize ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Ee, ama dediğim gibi biz oraya iddaa oynamayı bilenleri alıyoruz arkadaşlar. Yani öyle önüne geleni almıyoruz. Ne demek istiyorum? Ee, dirayetli olan, durmasını bilen. Mesela çünkü ben beş bin T L'lik bir kupon öneriyorum. Tek maç öneriyorum. Aldık. Mesela bir elli, bir altmış, bir yetmiş oluyor. bir elli olsa beş bini yatırdık, iki bin beş yüzü indirdik, bereket versin. Bizim bahisimiz orada bitiyor. Günü iki buçuk bin lira, iki bin beş yüz bin lira artıyla kapatıyorum. Yeni günün çalışmalarına başlıyorum. Bir sonraki gün bülten ve kasa yönetimini yapıyorum burada. Nasıl yapıyorum? Mesela bugün iki bin beş yüz aldık. Ertesi gün yani sürekli beş bin, beş bin, beş bin önermiyorum. beş bin önerip bin liraya düşüyoruz bazen. Bazen bin lira önerip bir sonraki gün sekiz bin liraya çıkıyoruz ki e, maça güvendiğimize göre ya da maçın riskine göre bunu değerlendiriyoruz. Yani e, bu şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi sadece şu Nisan başından iki üç günlük dilimde beş buçuk altı bin liralık karı görmüş olduk. Gelmek isteyen herkesi bekleriz efendim. Evet, daha da fazla uzatmadan hemen maçlarımıza geçelim. Ee, ilk maçımız saat on dokuz kırk beşte Heracles Alkmaar mücadelesi. Şimdi öncelikle şu maça şöyle bir baktığımızda, düz mantık bir baktığımızda goller açısından temkinli mücadele olabilir. Neden arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Ev sahibinin düşme hattıyla arasında dört puanlık bir fark var. Yani buradan alabileceği bir puan e, beraberlik, yani çıkaracağı beraberlik onlar için yeterli bir sonuç olabilir. Hollanda Ligi'nin bitmesine yedi hafta var biliyorsunuz. Bu kalan kısa süreçte yedi haftalık dilimde bir puan önemli olur ev sahibi için. Ama tabii ki burada ev sahibi olası bir mağlubiyet onları sıkıntıya sokabilir. Neden? Şimdi burada bir mağlubiyet aldı. Haftaya deplasmana gidecek. Orada da bir mağlubiyet alırsa kendini bir anda düşme hattında bulabilir arkadaşlar. O yüzden e, kontrollü bir başlangıç yapacaklarını düşünüyorum. Deplasman tarafına bakıyorum. Onlar da özellikle son dönemde çok ciddi bir performans gösteriyorlar. Gerçekten güzel, keyifli oyun oynuyorlar. Özellikle hücum tarafında çok aktifler ve skora rahat bir şekilde giden Alkmaar izliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ligin bitimine yedi hafta kaldı. Deplasman takımı Alkmaar'da Şampiyonlar Ligi elemelerine katılabiliyor. Yani Twente'yi geçebilecek e, duruma hala sahip.
Ev sahibi ekibi evet her ne kadar beraberlik içinde oynasa olası bir mağlubiyette sıkıntıya girebilir. Ee, şöyle temkinli mücadele bekliyorum. Ne demek istiyorum? Yani çok böyle rahat iki buçuk üç buçuk üstlere gitmeyebilir arkadaşlar bu karşılaşma. Onu söyleyeyim burada. Ama ben özellikle Alkmaar'ın etkili oyunuyla maçı kazanmasını bekliyorum burada. Yani maç sonu iki, yani Alkmaar kazanır diyorum. sıfır iki ya da bir iki skorlar bekliyorum. Yani Alkmaar'ın iki sıfır ya da iki bir kazanmasını bekliyorum. İdeal tercihim benim burada deplasmanın bir buçuk üstü olacak arkadaşlar. bir kırk oranı var. Güzel de bir oran, değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi karşılaşmanın iki sıfır ya da iki bir skorlarla sona ereceğini düşündüğümden burada iki üç gol tercihini de değerlendireceğim. Bunun da oranı iki arkadaşlar. İstiyorsanız sistem kuponlarında, yüksek oranlı kuponlarda bunları değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımıza devam edelim. Ligimizden Konyaspor Trabzonspor mücadelesi. Şimdi Konyaspor'a baktığımızda düşme hattının hemen iki puan üzerinde on altıncı sırada sevgili dostlar. Tabii kötü giden Konyaspor teknik direktörü değişikliği gittikten sonra Omerovic'in gelişiyle birlikte son dört mücadelesini kaybetmedi ve bu dört mücadelede sekiz puan topladı. Ee, gerçekten Konyaspor için bu toplanan sekiz puan ciddi anlamda ligde kalmak için büyük bir şans yarattı, öyle söyleyeyim. Milli aradan önce Karagümrük deplasmanından bir birlik sonuçla ayrılmıştı. Trabzonspor tarafını şöyle bir inceleyecek olursak, onlar da milli araya mağlubiyetle girdi. Hatırlayacaksınız, olaylı Fenerbahçe derbisi vardı. üç iki mağlup oldular. Şimdi üçüncü sırada bir Trabzon izliyoruz. Hemen arkasında Beşiktaş'ın üç puan önünde. Yani Beşiktaş'la arasında üç puan fark var arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor'un özellikle milli aradan önce göstermiş olduğu deplasman performansı gerçekten güven vermiyordu değerli dostlar. Tabii milli ara dönüşleri özellikle bizim ligimizde ciddi sürprizlere, ciddi sıkıntılara sebep olabiliyor. Şimdi burada Konyaspor'un alabileceği bir puan bile çok önemli. O yüzden burada Trabzonspor'da e, oyunu kaynaklı. Trabzonspor'un oyunu biliyoruz zaten Abdullah Avcı'nın. Çok gollü geçmesini beklemiyorum. Bu arada Trabzonspor tarafında Onuachu sakat arkadaşlar, olmayacak. E, eksik yani, olmayacak. E, böyle tam böyle bir beraberlik mücadelesi gibi gözüküyor ilk bakışta. Yani bir bir gibi ya da bir iki bir tarafa kayabilir. iki sıfır kayabilir. O yüzden iki üç gol arkadaşlar bu karşılaşmanın benim nezdimde oluru iki üç gol. Dediğim gibi bir bir aklımdan geçen skor. iki sıfır da kayabilir bir yerlere. Belki bir ihtimal iki bir olur ama ben burada iki sıfır mesela kayacaksa bunun Trabzonspor tarafı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, ideal değil bu. Standart tercih olarak iki üç golü değerlendireceğim. bir doksan bir. Sürpriz ve yüksek orandan da burada Konyaspor galibiyetini mutlaka sistem kuponuma koyacağım. Bunun da oranı üç yirmi dört değerli dostlar. İstiyorsanız değerlendirebilirsiniz bu şekilde.
Üçüncü maçımızda devam edelim. Kayserispor Kasımpaşa mücadelesi. Kayserispor özellikle Burak Hoca'nın gelişinden sonra böyle bir havaya girer gibi oldu ama e, ondan sonra milli araya girmeden önce üst üste almış olduğu üç mağlubiyetle e, düşüş gösterdi. Şimdi baktığımız zaman nispeten Kayserispor bir tık rahat gibi gözüküyor küme açısından. beş puanlık bir fark var. Tabii ligin bitmesine de uzun bir süre olduğu için bu beş puanlık fark Kayserispor ligde kalması için yetmeyecek arkadaşlar. Evet, belki bu haftalık bir tık rahat olabilir ama e, dediğim gibi burada alınacak bir mağlubiyet falan sıkıntıya sokabilir Kayserispor tarafını. Şimdi burada galibiyet alıp bir çıkış yakalamak isteyecektir Burak Yılmaz ve öğrencileri. Kasımpaşa'ya bakıyorum. Gerçekten arkadaşlar futbol olarak, olarak aldığı sonuçlardan bahsetmiyorum. Futbol olarak yani yenilebilir, yenebilir, berabere kalabilir ayrı ama oynamış olduğu oyun olarak ligimizin en iyi futbol oynayan takımlarından bir tanesi. En iyi keyif veren takımlarından bir tanesi. Hücum futboluyla savunma kısmını çok fazla düşünmeyen, kaldı ki savunma oyunu da bir futbol bütünüdür ama keyifli mücadeleler hep hücumla başlar biliyorsunuz arkadaşlar. E, Kasımpaşa'nın tanımına uyan bir terim bu aslında. Keyifli mücadeleler oynuyorlar. E, onlar da her ne kadar milli aradan önce biraz düşüş yaşamış olsalar da yine etkili oynayan Kasımpaşa izleyeceğiz arkadaşlar. Baktığımız zaman iki takımda da eksiklikler var. Fazlaca eksiklikler olduğunu söyleyebilirim. Ee, Kasımpaşa'nın dördüncülük şansı var. Biliyorsunuz Beşiktaş'a sadece üç puan gerisinde. Beşiktaş bu hafta Başakşehir deplasmanına gidecek. Yani iyi de oynayan bir Beşiktaş e, yok arkadaşlar, biliyoruz. O yüzden Beşiktaş'ın mağlup olma ihtimali var. Kasımpaşa burada galibiyet için oynayacaktır. Yani ben galibiyet için oynamasını bekliyorum. E, galibiyet için oynayan bir Kasımpaşa arkada çok fazla boşluk veriyor arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Burada Kayserispor'un da mutlaka gol ve goller bulmasını bekliyorum ben bir şekilde. Ee, bana göre net bir karşılıklı gol var mücadelesi arkadaşlar. Bu bir kırk oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. E, iki buçuk üst tercihine gidebilirsiniz. Var üst tercihlerine gidebilirsiniz. Bunları alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Sistem ya da yüksek oranlı kuponlarda ne yapabiliriz? İlk yarıdan gelebilecek iki golü değerlendirebiliriz. Bunun da oranı iki on dört ama dediğim gibi ideali bu karşılaşmanın karşılıklı gol var arkadaşlar. Dördüncü maçımız İngiltere Premier Lig'den Brentford Brighton mücadelesi olacak. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bu futbol futbol gibi oynanırsa, çok fazla dış etken olmazsa ki Premier Lig burası öyle şeyler çok fazla olmuyor. Bana göre haftanın, bakın günün demiyorum, haftanın en keyifli veren mücadelesi olacaktır. Çok fazla gol çıkmasını bekliyorum. Bir o kadar da kaçmasını bekliyorum arkadaşlar.
Ee, neden bu kadar çok gol bekliyorum? Hücumda etkili iki takım, savunmaları delik iki takımdan bahsediyorum yani. Şöyle bir bakıyorum, Brentford'u zaten yaklaşık son üç dört haftalarda değerlendiriyorum. Benim gerçekten özellikle evinde çok beğendiğim takımlardan bir tanesi. Uzun zamandan beri söylüyorum bunu. Şöyle normal bir istatistiklere açıp baktığımızda aa ulan Brentford'a bak doğru düzgün galibiyet alamamış diyebilirsiniz. Ama e, özellikle evinde oynamış olduğu karşılaşmalarda gerçekten çok etkili bir Brentford oluyor. Hele ki hafta sonu Manchester United derbisi şey, maçını izleyen varsa öyle bir futbol oynadılar ki işte rahat ve sansasyonel bir galibiyeti kaçırdı arkadaşlar Brentford. Yani sezonun bence en iyi futbolunu oynadı, öyle söyleyebilirim. Karşısına baktığımızda Brighton var. Ciddi bir düşüşe girmiş durumda. Ee, ki Brighton'da biliyorsunuz çok fazla değerlendiriyoruz. Özellikle gol yönünde. Hücum gücünün çok yüksek ama savunmasının kötü olduğunu her videomda neredeyse söylüyorum sizlere. Şimdi burada düşme hattından beş puan yukarıda olan Brentford. E, ben yine aynı tempoyu, aynı oyunu, aynı arzuyu, aynı isteği sergileyebileceğini düşünüyorum Brighton karşısında. Brighton da hücumda Brentford'a ayak uyduracaktır. Zaten arkadaşlar şöyle bir şey var. Brentford son dönemdeki oyunuyla siz isteseniz de istemeseniz de karşıdaki takımı içeri sokuyor. Yani oyunun içine alıyor arkadaşlar. O yüzden gollü müsabaka bekliyorum. İdeal tercihim iki buçuk üst, bir kırk dört oranla. Risk almak isteyen üç buçuk üst deneyebilir. E, ilk yarı bir buçuk üst deneyebilirsiniz. İlk yarı karşılıklı gol var deneyebilirsiniz. Bunların hepsi gerçekleşebilir arkadaşlar. İdeal tercihim iki buçuk üst. E, sistem kuponuma da ya ilk yarı bir buçuk üstünü koyacağım ya da ilk yarı karşılıklı gol varı değerlendireceğim arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk üst bir tık daha olası gibi. Ama dediğim gibi sistem kuponu yapıyorum. İlk yarı karşılıklı gol varı da ekleyebilirim değerli dostlar. Geldik son mücadelemize. beşinci karşılaşmamız saat onu çeyrek geç oynanacak. Manchester City, Aston Villa. Evet. Şimdi zor bir karşılaşma, onu söyleyeyim. Ciddi anlamda zor. Yani öyle göründüğü gibi kağıt üstünde bir tarafta City bir tarafta Villa, Villa değil arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Manchester City ne yaptı? Son hafta evinde Arsenal'la berabere kaldı. Berabere kalınca liderliği Liverpool'a kaptırdı arkadaşlar. Şimdi üç puanlık bir fark oluştu. City'nin bu maçı kazanmaktan başka çaresi yok. Çünkü gerçekten muazzam oynayan bir Liverpool var. City e, olası bir mağlubiyette Liverpool'un galibiyetiyle, yani Liverpool'un oynadığı maçta bence bu iş biter arkadaşlar. Yani altı puan fark olursa bence bu iş biter, öyle söyleyeyim. O yüzden City'nin mutlaka kazanması gereken mücadele olduğunu düşünüyorum. Tabii rakip de çok kolay değil. Özellikle Aston Villa'nın bu sezon göstermiş olduğu performans ciddi anlamda çok yani önemli bir performans. Ee, bakıyorum rakibi Manchester City ile arasında sadece beş puan fark var. Yani bugün e, Aston Villa altı puan fark Arsenal'ın gerisinde, hala ikinci olma şansı var. Hatta lider Liverpool'un sekiz puan gerisinde. Matematiksel olarak hala şampiyon olma şansı var. Tabii bunlar düşük ihtimaller ama e, matematiğe baktığımızda hala var arkadaşlar. Yani üçüncü de olabilir, ikinci de olabilir. Şimdi Aston Villa zaten tehlikeli bir takım. Yani Manchester City karşısında kazayla öne geçerse City'nin maçı çevirmesi biraz zor olabilir. Yani tabii iki bir falan olabilir belki ama Aston Villa kontralara çok iyi çıkan bir takım. Öne geçerse ikinci golü de bulabilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. O yüzden temkinli bir mücadele bekliyorum ben. Özellikle City tarafından oyunu yönlendirecek takım burada tabii City olacak. O yüzden City tarafından temkinli, sabırlı bir oyun bekliyorum. Ee, bir örnek vereceğim. Tabiri caizse tabii birebir değil de Pep Guardiola'nın Barcelona'sı gibi. Top ayakta, işte oradan deneyecek, buradan deneyecek, top gezdirecek, sabırla oynayacak. Tabii o Barcelona dönemlerindeki gibi o kadar pas olur mu City zannetmiyorum. Ama City lambur lumbur saldırmayacaktır. Ya benim şampiyonluk elden gidiyor, dur ben yükleneyim değil. Çünkü Guardiola da karşısındaki hoca da çok iyi bir hoca. Aston Villa da çok iyi. Olası bir gol yedi mi maçı sıkıntıya sokacaktır. Sabırla oynayan, pasla yüklenen, risk almadan en azından bir süre bir futbol izleyeceğiz arkadaşlar. Yani öyle bir futbol bekliyorum ben burada. Öne geçerse de City daha çok skoru korumaya yönelik bir Manchester City izleriz gibi geliyor bana. E, çok da fazla gol beklemiyorum açıkçası. Tabii ki Manchester City galibiyeti gelecektir burada. Ama şöyle e, bir sıfır, iki sıfır, maksimum iki bir bandında bir galibiyet beklediğimden dolayı maç sonu bir ve dört buçuk altını değerlendirdim. Güzel de bir oranı var arkadaşlar. bir yetmiş sekiz değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz ki son olarak şunu da ekleyeyim. Aston Villa'nın e, burada kontra kovalayıp iyi bir kontra takımı olduğunu, aynı zamanda özellikle savunmadaki son iki adamının ciddi anlamda başarılı olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi sabırla oynanan, ilk yarısında belki gol bile çıkmayabilir burada. Sabırla oynayan bir sıfır, iki sıfır, maksimum iki bir bandında kazanılacak bir City galibiyeti bekliyorum. bir yetmiş sekiz oranda. Evet değerli dostlar, beş tane karşılaşmayı bu şekilde değerlendirmeye çalıştım. Ee, yüksek oranlarını söyledik, ideal oranlarını söyledik. Elimden geldiğince izlediğim kadarıyla anlatmaya çalıştım. Umuyorum güzel, keyifli bir çarşamba günü olur. Hepimiz kazançlı e, geçiririz bugünü de. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Son olarak tekrar videonun sonunda da söyleyeyim. Beğenileri eksik etmezseniz gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. Çünkü gerçekten ihtiyacımız var bunlara. Yorumlar kısmına da en azından e, vakit harcadığımız için bir yorum atarsınız. Ne bileyim, bir teşekkür olur, bir başka bir şey olur. Eleştiriniz varsa eleştiri olur. Bunların hepsini yaza destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Keyifli günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.